Tamam abi, tamam. Evet.
Boğulmak üzereydi. Hatta boğuluyordu. Hanım ile beraber.
Evet.
O şekilde yardımcı olduk. Atladık, müdahalemizi yaptık. Şu anda iyiler Allah'a şükür. Durumları iyi. Müdahale 112 geldi. Müdahalesini etti. Sağlıkları yerinde çok şükür.
Peki bir uyarıda bulunur musun vatandaşa?
Uyarıda bulunur, biraz daha dikkatli olurlarsa seviniriz.
Yüzme bilmeyenler girmesin, değil mi?
Tabii. Bilmeyenler girmesin. En azından kendine sahip çıksın, biz gerisine müdahale ederiz.